Merhaba arkadaşlar. Herkesi sevgi saygıyla selamlıyorum. Göstereceğimiz hisse asla al sat tut tavsiyesi değil. Dün akşam bir analiz yaptık. Analizde bizim resim çok büyük olduğu için gösterdiğimiz olaylar görünmemiş. O yüzden çok kısa özetleyeceğim arkadaşlar. Şimdi ne dedik? Firmanın 3 milyar 56 milyon borcu varmış. Bunun 2 milyar 900 bakın şöyle üste getireyim. Üste getirebilir miyim? Üste getiremiyorum. Bunu nasıl yapabilirim? Küçültebilirim, değil mi? Küçültüp şöyle yana kaydırırsam en azından daha iyi görünür. Fotoğraf solda olduğu için. 2 milyar 932 milyon borç ödenmiş. Yani kasada bu kadar para çıkmış. Bir de uzun uzun temettü hesapladık arkadaşlar. Temettü nasıl hesaplanıyor? Bunu anlattık. Bunu uzun uzun oradan izlersiniz. Burada %341 temettü veriyor. Bu da kasadan 1 milyar 99 milyon paranın çıkmasına sebep oluyordu. Yani 3 TL 41 kuruşu çarpı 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 nerede var? Noktayla ifade edeyim çarpıyı. Çarpı nokta olsun. Çarpı 322 milyon 500 bin yapıp eşittir demiştik. Bu da 1 milyar 99 milyon yapmıştı. Yani kasadan bu para da çıkmıştı arkadaşlar. Bu kasadan da bu para da çıkınca ikisinin toplamı şu ikisinin toplamı kasadan çıkan para, yani banka kredisi ödenmiş. Ondan sonra temettü ödenmiş arkadaşlar. Bu ikisinin toplamı kasadan 4 milyar bunu da mavi yapayım, siyah yapayım, siyah olsun, turuncu olsun, değişik bir renk olsun, şu olsun. Evet. 4 milyar 31 milyon para çıkmasına rağmen şu an şunu iyice getireyim sonra görünmemezlik olmasın arkadaşlar. Evet, maalesef getirmemize <laughs> izin vermiyorlar. Getireceğiz. 4 milyar 31 milyon çıkmasına rağmen şu an kasada 5 milyar 365 milyon varsa bu 9 aylık süreçte 4 milyar 364 milyon para nakit üretmişler. Böyle nakit üreten bir firmayı sabah, öğlen, akşam 24 saat space odalarında konuşmuyorlar. Kim konuşmuyor? Yatırımcı dostları. Ama Megap konkordato ilan etti. 24 saat yayın yaptılar. Şöyle olmuş, böyle olmuş, öyle kritik ettiler, böyle kritik ettiler. Fakat bu firmayı kritik etmiyorlar. Neden böyle yapıyorsunuz? Onlara sesleniyorum. Arkadaşım, bir doktor, bir sürü doktor dinliyorum ben. İşte şeker yeme, ekmek yeme, onu yeme, bunu yeme demekle insan sağlıklı olmuyor. Ne zıkkım yiyeceğiz diye insanlar sorduğunda ketojenik diyet yap, aralıklı oruç tut, işte <clears throat> organik sebze meyveleri bol bol ye diye bir de alternatifini sunuyor, değil mi? Eğer gerçek bir vatanseversen, gerçek bir dostsan hastalara, değil mi? Ne yapmaması gerektiğini söylediği gibi doktor ne yapması gerektiğini de söylüyor. İşte bu Borsa Space odasında, Twitter'da, ulusal medyada akşama kadar borsa şöyle batacak, böyle batacak, sebebi şudur, şöyle rakamları çarpıtıyorlar. Ulan o zaman doğru olanları da anlatsanıza. Kurumsal firma budur işte. Bakın faiz ortamında nasıl kararlar alıyorlar, nasıl kendini kuruyorlar, nasıl nakitlerini yükseltiyorlar. Bunu anlatın. Diğer firmalar da böyle yönetilsin. Bakın benim yaşadıklarımı yaşamadınız. Hangi hisseyi anlattıysak içinden geçtiler. Sebebi tahtacının puştu değildi sadece. Kimisi bakın bu ileri görüşlü değildi. Yani faizlerin yükseleceği, yükseltileceği aşikarken dünya kadar temettü dağıttı. Kurumsal diye diye övülen, bitirilemeyen en baba hisseleri bile 400 milyar kar ediyor, 400 milyon kar ediyor, 400 milyonu temettü veriyor. 1 milyar kar ediyor, 1 milyarı veriyor. 5 milyar kar ediyor, 5 milyarı temettü olarak veriyor. Neden veriyorsun? Çünkü onun arkasındaki o para baronları o firmanın içini boşalt. Firma bizden faizli para alsın. Belki kendileri yurt dışına paraya çıkarmış. Oradan yüksek faizlerle kendilerine borç veriyorlar. Dolaylı yoldan firmanın içini boşaltıyorlar. Zaten hisselerin %80'i 90'ı onlara ait. Temettü vererek o parayı yine kendilerine aktarıyorlar. Kalanı da firmayı borçlandırarak firmanın dolaylı yolda karını çalıp küçük yatırımcıya az kar kalmasını sağlıyorlar. Hem devlete az vergi veriyorlar borçlandırarak, hem Küçük yatırımcıya veriyorlar. İşte böyle olmayan firma, tamam mı? Anlatılması gereken firmadır. Faiz karşısında nasıl reaksiyon göstereceğini bilen kurumsal firmayı anlatacaksınız. Yoksa sahte bir firma kurup 1 milyona 50 milyona firmaya satıp firmanın içini boşaltan, 3 milyar öz kaynak kayboluyor. Nereye gittiğini kimse izah edemiyor. Ondan sonra yöneticilere refah artı diye çok çok yüksek paralar veriliyor. Ondan sonra ortada kar kalmıyor. Pazarlama gideri deyip belki bir reklam firması kurmuş. Bilemiyorum bu pazarlama gideri nasıl bu kadar şişer. Kimisinin gerçekten hani şeyi veriyor. Şu kadar satış yaparsan sana şu kadar malı bedava vereceğim diye eşantiyon veriyor. Gerçekten bir pazarlama gideri var yani rakiplerle mücadele ederken. Kimisi de oğlum sen ne reklamı yapacaksın lan demirin? He? Sen elektriğin ne reklamını yapacaksın? Sen zaten zorunlu olarak senin 20 milyon tüketicin var. Dağıtım firmasısın sen. Anladın mı? İkinci bir şekilde bunu götürüyorlar. Götürdükleri için içeride para kalmıyor. Tamam mı? Bu şekilde güzel yönetilmediği için kar edemeyen firmalar işte yatırımcı dostu değildir. Yatırımcı dostuysa bir tane firma şu arpa suyunun yaptığı gibi enflasyon muhasebesi uygulanmasa ne kadar karları var onu da yayınlasınlar faaliyet raporlarında. Dolayısıyla burada sizin için konuşuyorum diyenleri neden doğru firmaların özellikleri, yani yatırımcılık nedir? Doğru firmaya yatırım yapmak nedir? Matematiksel olarak 5 kat, 10 kat, 50 kat gidecek hisselerin hesaplaması nasıl, formülü nedir diye niye kimse anlatmıyor? Durmasan beğeniyorum, beğenmiyorum. Bıktım lan sizin beğeniyorum, beğenmiyoruz. Felaket telalınızdan lan. O yüzden bunu anlatıyorum. Yani yoksa bu babamın oğlu değil. İsteyerek anlatmıyorum. Hani siz diyor ya Ahmet Kaya, neden içtiğimi nereden bileceksiniz? Kafama sıkar çeker giderim diyor. Niye? Yaşadıkları var işte. Biz de o salepsizlerden bıktığımız için hiçbir hisse analiz etmiyoruz. Olması gerekeni anlatıyoruz örnekler üzerinden. Kafam karışıkmış. Evet, kafam karıştı. Bıktım münafıklardan. Şimdi ağzımı bozmayayım, bir ton küfür edeceğim. Yalancılardan, üçkağıtçılardan, sahtekarlardan, satılık adamlardan bıktım yani. Tamam mı? Siz benim ne kadar onurumla oynandığını biliyor musunuz? Hayal kırıklığını ne kadar yaşadığımı biliyor musunuz? Keyfimden mi bunu çekiyorum lan? He? Keyfimden mi çekiyorum? İşte bak, doğru yönetilen Böyle olur diyorum. Git bunu al demiyorum. Kendikinden de bunu bekle. Kardeşim o kadar borcun varsa, faizler o kadar yüksekse sen firmaya batırmaya mı çalışıyorsun? Beklet, yatırım yapma. Yatırım yapmak zorunda mısın şu an? Firmanın içini borçlarla boşaltıyorsunuz. Bir başka bir tanesi. Neden hiç bedelli yapmıyorsun durmadan yabancı ülkeler üzerinden borçlanıyorsun da durmadan onlara hisse satıyorsun da ellem ediyorsun, kıllem ediyorsun, hisse 3000 kat gidip dolar bazında %70 düşürüyorsunuz. Ulan hepinizde bir tane yamukluk var yani illa. Anladınız mı? O yüzden doğruyu konuşacaksınız. Doğruyu. Doğruyu konuşup deyip de rakamları çarpanlarına lanet olsun. Bu milleti kandırmak için her kim ben yapıyorsam Allah benim de belamı versin, sizin de belanızı versin. Kim bu milleti kandırmak için, bu millet kaybetsin diye, bu millet fakir kalsın diye mücadele ediyorsa bütün Türkiye onun babası olsun. Ben yapıyorsam benim de babam olsun. Ya bir dürüst olun ya. Evet, bu hisse al sat tut tavsiyesi değil. Böyle nakit üreten, kasayı yöneten, firmayı düşünen, küçük yatırımcıyı da doğru bilgilendiren, kendi ortaklarına hıyanet etmeyen firmaları varsa yazın videonun altına. Ben de diyorum inceleyeyim. Ben de millete anlatayım. Millet doğrunun ne olduğunu öğrensin. Evet, kesinlikle al sat tut tavsiyesi değildir. Buradaki amaç sizin doğru analiz yapabilmenizdir. Tamam mı? Doğru analizle zarar etmemenizdir. Ben ister yani psikolojinizi koruyabilmenizdir. Şimdi onunla ilgili de bir video serisi yapacağım. Dehşet yani, lütfen rica ediyorum. Bu eğitim kitaplarını da okuyun, tamam mı? Bak bunu da okuyun. Yoksa beni anlayamazsın. Şimdi onlarla ilgili birçok video çekeceğim. Kitaplarla ilgili artık. Hisse analiz etmek istemiyorum. Tamam mı? Ben bir eğitim kanalıyım en baştan beri. Öyle kalmaya devam edeceğiz. Ama o yöne ağırlık vereceğiz artık. Şimdi ben size bunu göstermiştim. Nasıl bu da görünmemiş. Benden dolayı görüntüm kapatmış. Onu da göstereyim arkadaşlar. Bakın sağ tarafta imleç var. Onu en aşağı getirdiğinizde, tamam mı? En aşağıda başlıkta yazıyor. Dönem sonu nakit ve nakit benzerleri. İşte burada nakitin nasıl 5 milyardan önce 2 milyara düşüyor. Sonra tekrar 5,5 milyara yükseldiğini görürsünüz. Veya daha da yukarı götürebilir miyim? Görünüyordur ya. Alınan faizler, bak bu alınan faizlerin nasıl arttığını görebilirsiniz. Yani o bilançoyu açtığınızda o bilançoda Sağda imleçle en aşağı geleceksiniz. En aşağıda bütün firmaları incelerken bak bir tane ismi vermeyeceğim. Firma şu sayfayı komple boş bırakmış. Şurayı var ya şu bu alt kısmı nakit akış tablosunun olduğu kısmı komple boş bırakmış. Çünkü herkes o konkordatodan sonra buraya bakmaya başladı. Burada dönem sonu nakit ve nakit benzerleri. Kasada para var mı yok mu? Buraya bakmaya başladı. Herkes buraya bakmaya başlayınca da buraya verileri işlenmemiş. Bir tane firmaya baktım. Durum nasıl diye. Bunda yok. İşte siz kendi firmalarınızda bu dönem sonu nakit ve nakit akışlarına bakın. Banka borçlarına bakın. Gerçekten kar ediyorlar mı? Gerçekten satışları iyi mi? Neden borçlanıyorlar? Değil mi? Firmaların neden sürekli hiç borcu bitmiyor? Bunu sorgulayın. Evet, bizim tek bir niyetimiz var. Ülkemizi seviyoruz. Bu ülke bizim. İnsanımızı seviyoruz. Halkımızı doğru bilgilendirmekten yanayız. Hiçbir zaman hisse pazarlama gibi bir niyetimiz olmadı, olamaz da. Eğer öyle bir niyetim varsa Allah şimdi canımı alsın. Öyle niyeti olanları da Allah'a havale ediyoruz. Bize o iftira atanları da Allah'a havale ediyoruz. Evet, yasal uyarıyı gördünüz. Bu hisse al sat tut tavsiyesi değil. Hisselerin, firmaların dürüst olmasını istiyoruz. Kurumsal olmasını istiyoruz. Sürekli küçük yatırımcıyı dövme üzerine bir senaryodan artık vazgeçsinler.